Merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Evet sevgili boğalar. Sıra sizde ve Haziran ayında boğaları bekleyen neler var? Aşkımız, niyetlerimiz, sağlığımız, huzurumuz, paramız, pulumuz. Ne olacak? Barışacak mıyız? Hayatıma yeni bir kişi girecek mi bakalım? Neler bekliyor sizi? Hadi hayırlısı diyelim. Evet canlarım, şöyle alalım. Evet. Güzel bir ay sizin için. Muhteşem diyebilirim arkadaşlar. Çok çok güzel. Hayırlara vesile olsun. Evet. Mahkemeniz de dahi var. Pardon. Mahkemeleriniz de görünüyor arkadaşlar. Hayatınıza yeni bir insan girecek. Çok iyi, çok efendi, karakteri düzgün bir insan. Dediğim dedik, biraz sert imajı olan bir insan arkadaşlar. Biraz da hani biraz sizi zorlayabilir bu konuda, onu söyleyeyim. Biraz sıkıntı yaratabilir ama hani iyi bir baba, iyi bir anne rolünü üstlenecek bir karakter olarak karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Muhteşem. Evet, yani genel anlamıyla enerjinizi biraz düşük gördüm. Yıldızınız güzel ama enerjinize biraz sıkıntılar görünüyor. Hani bir ayda toparlanacaksınız. Her şeyi kendinize tam yaptım derken bir yerde büyük bir hayal kırıklığı, bir yerde büyük bir özgüven eksikliği yaşayacaksınız ve orada da enerjiniz düşüş. Kuşkularınız çok olacak arkadaşlar. Sevdiğiniz bir insan açısından evet. Aşktan başlayacak olursak sevdiğiniz bir insan açısından biraz gelgitleriniz olmaya başlayacak. Güveniniz kırılacak. Hayal kırıklığınız yaşanacak. Karşınızdaki insanın biraz sizi onurunuzu zedeleyecek hareketlerde bulunması, kandırmalar, aldatmalar vesaire gibi hani böyle bir sıkıntılarla karşı karşıya kalacağınız bir süreç yaşayacaksınız arkadaşlar. Evet, parası anlamına gelecek olursak parası anlamda çok çok verimli göremedim sizi. Biraz borçlarınız var, borç sıkıntılarınız var. Onlarda sıkıntı görünüyor. Onları alıp alamayacağınız ya da ödeyip ödemeyeceğiniz belli değil ama ayın sonunda bu işi gayet çok rahat bir şekilde halledeceksiniz. Yolculuklarınız var arkadaşlar. Güzel bir yolculuk olacak. Eğitim alanında çok çok güzel ilerlemeler yaşanacak. Onu söyleyebilirim. Hayatınızı şu an dengede tutturmaya çalışıyorsunuz ama dediğim gibi Allah'ın izniyle her şey süreç yavaş yavaş ilerleyecek. Evet, bakalım bu süreç nasıl işleyecek, nasıl ilerleyecek arkadaşlar. Evet.
Evet arkadaşlar, deminki şeyde de aynı şey çıktı. <laughs> Ondan biraz şaşırdım. Psikolojik olarak biraz bazı sıkıntılarınızın olduğunu söyleyebilirim. Bir psikolojik olarak bazı şeyleri kabullenmeniz gerektiğini, biraz rahatlamanız gereken bir zaman dilimindesiniz arkadaşlar. Sağlık olarak da dikkat etmenizde kendinize fayda vardır, evet. Bir bakalım aşk kartlarını size ne söyleyecek? Bir tane sizin için, bir tane de sevdiğiniz insan için olsun. Da sizin için ve sevdiğiniz insan bakalım. Melekler seninle saflık ve sevgiyle onu affet, enerjinizi temiz tutun diyor. Evet, dediğim gibi biraz bazı şeyleri kabullenmemeye şeyleri yaşıyorsunuz arkadaşlar. Onu affetmeniz gerektiğini ve bu konuda kesinlikle negatif düşünmemeniz, pozitif şeyleri daha çok ele alıp ona göre hayatınızı yaşamanız gerektiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Hani melekler seninle saflık ve sevgiyle, yani pozitif olma, saf ve sevgi dolu olursan benzer enerjiyi kendine çekersin. Sen saf kalırsan evren seni duyar diyor arkadaşlar. Yani burada kilit nokta sizsiniz. Lütfen kendinize çok çok iyi bakın bu konuda. Düşüncelerinize çok çok iyi bakın ve karşınızdaki insanı anlamaya çalışın. Onu söyleyebilirim size arkadaşlar. Evet sevgili boğalar, tarotunuz böyle. Bakalım sizi neler bekliyormuş kahvede, bir de onlara bakalım. Evet. Güzel niyetleriniz inşallah gerçekleşir. Pozitif enerjiyle başlayalım. Sizi bekleyen süreci bir anlatalım. Bakın biraz küslük yaşanmış ama bu küslük biraz birilerinin aracıyla ya da tartışmalara kendiniz fark ederek gereksiz şeyleri hayal kırıklığıyla sonuçlandırdığını, hani gereksiz birbirinizi kırdığınızı anlayacaksınız ve bakın bir buluşmanız, bir görüşmeniz olacak arkadaşlar. Belki de telefonla tamamıyla çok yakınlaşma olacak. Tamamıyla bu şeyleriniz tamamıyla bitmiyor. Yani sorunlar bitmeyecek. Evet bakın gözünüze neler çarptı canlar. Hadi gözümüze ilk çarpanı söyleyelim. Bakın üzerinizde aşırı derecede baskınlık olduğunu, enerjinizde bundan dolayı düşüşler var. Bakın sırtınıza almışsınız çocuğunuzu, ya nasip demişsiniz, yola koyulmuşsunuz arkadaşlar. Önünüz çok çok dümdüz bir değil, çok gelgitli, çok derler ya biraz sıkıntılı bir yol. Öyle bir yola çakıl taşları filan, öyle bir yola koyulmuşsunuz ama çocuğunuzla beraber çekip gitmiyorsunuz ya da valizinizle yola çıkmışsınız. Bakın evlilik var arkadaşlar, bayan arkadaşlar, çok çok güzel evliliğiniz olacak ve bakın bir tane de leyleğiniz var, havada uçuşuyor. Yani Allah'ın izniyle en yakın zamanda da bebek bekleyenler için de bebek gelecek, bebek haberi var. Onu söyleyeyim size.
Evet, enerjiniz olarak kendinizi yansıtacaksınız. Kalabalıklara giriyorsunuz. Bakın dans eden insanlar, gülüşen insanlar ve evinizde bir şeylerin kutlaması yapılacak. Çok güzel arkadaşlar. İnşallah da güzel şeyler olacak, onu söyleyebilirim. Bakın tavus kuşunuz var ama bakın şurada biraz sanki bu tavus kuşunuzun zamana ihtiyacı var. Güzel kanatlarını açmış ama sanki biraz kuş önden <laughs> kanatları arkadan geliyor. Hani yavaş yavaş istediğiniz şeyler gelişecek. Hane içi olarak gördüğünüz gibi temiz Allah'ın izniyle. Çok çok muhteşem. Bazı şeyleri, sıkıntıları atlatmışsınız. Bazı süreci atlatmışsınız ve atlatmaya da devam ediyorsunuz arkadaşlar. Hani güzellikler inşallah sizin olur diyelim ve öyle devam edelim. Evet arkadaşlar, bakın dualarınız var. Çift minare var arkadaşlar ve dualarınız görünüyor bakın. Dilekleriniz inşallah yakın bir zamanda gerçekleşir. Adağınız da var arkadaşlar, onu söyleyebilirim. Bakın sarmaş dolaş geziyorsunuz. Çok göze batıyorsunuz. Üzerinizde aşırı derecede göz var. Aşırı derecede kıskançlık var arkadaşlar. Dikkatli olun. Hani çevrenin çok üzerinizde nazar mı derler, başka bir şey mi yaparlar arkadaşlar. Dikkatli olmakta fayda var. Çok nazara geliyorsunuz. Bakın temiz temiz yollarınız var. Çok çok güzel Allah'ın izniyle. Evet. Şöyle bakın, rahimde bir sıkıntılar var. Uzun süredir tedavi görenler ya da kistleri olanlar arkadaşlar. Biraz ağrılarınız var, sancılarınız var görünüyor. Bakalım. Bakın sıkıntılarınızı parça parça da olsa atacaksınız. Hani evinize ferah, aydınlık girecek, huzur girecek. Ama çok sıkıntı ettiğiniz şeyler var. Bu konuda biraz gelgitler var sizde. Bakın köprülü bir yerden bir misafiriniz gelecek. Çok sevdiğiniz bir insanla dertleşmeniz var. Çok çok güzel bir dertleşmeniz. Belki de çocukluk arkadaşınız, belki de yıllardır görmediğiniz bir insanla bir kucaklaşmanız var arkadaşlar. Bakın burada bir oturuyorsunuz, bir konuşmalarınız var. Bir çocuk hakkında bir konuşmanız var. Çocuklarınızdan biri hasta da olabilir ya da boşanma arifesinde ya da babasına kalmış, annesine kalmış bir çocuğun sıkıntısını görüyorum. Bakın sınavlarınız var. Çok çok güzel. Onları aşacaksınız. Bakın ev mi almak istiyorsunuz? Başka bir ev şey mi yapmak istiyorsunuz? Niyetleriniz güzel. Ama tam niyetiniz gerçekleşmiyor bu an. Bakın düşmanınız, bakın yılanınıza bakın nasıl saldırmış size, hanenize doğru.
Bir kız çocuğu var arkadaşlar. O kız çocuğu yüzüne çok güzel bereketler yağacak evinize arkadaşlar. Huzur olacak, bereket, para, bolluk. Kızın yüzüne onu göreceksiniz. Düşmanınıza dikkat edin. Biraz birisinin lafları, dolduruşları var arkadaşlar. Bakın üzüntü haline getirdiğiniz şeyler ama bunları çok takmayın. Onu söyleyebilirim size. Bakın canlar, çok olumsuz düşünüyorsunuz. Belki de haklısınız. Belki de sizi yaşadığınız şeylerden dolayı ama olumsuz düşünmeye gerek yok. Bakın aydınlıklara doğru yol alacaksınız. İçinizdeki kanattığınız acılar, ya ilahi adalet dedikleri şey yerini bulacak. Bakın sağlık açısından bir belinize sıkıntılar, ayaklarınızda arkadaşlar. Öyle sıkıntılar görüyorum bu aralar. Ve isteksizlik var. Aşırı derecede şüphe var arkadaşlar bakın. Sevdiğiniz bir insan için, ayrılanlar için özellikle arkadaşlar bakın. Bir sıkıntılar var. Bir daha yapacak mı? Aynı kişi mi? Güvenmeli miyim? Hayır, güvenmemeliyim gibi sıkıntıları yaşıyorsunuz. İkinci şans versem mi vermesem mi diye bir sıkıntılar görüyorum sizde. Yolunuz aydınlık ve ferah diyebilirim. Hani tamamıyla güven olmayacak ama o insan yine size hata mı yapacak? Yine sizi kızdıracak mı? Üzecek mi? O konuyu tam netleştiremeyeceksiniz. Bakın hayvan almak isteyenleriniz var. Hayvanlara aşırı derecede sevginiz olmuş arkadaşlar. İnsanlardan uzaklaşırken sanki uğraşacak başka şeyler istemişsiniz. Hani başka eğlenceler, başka <clears throat> aktiviteler. Onlara daha çok ağırlık vermişsiniz şu aralar. Bakın salyangozunuz çıkmış arkadaşlar. Güzel, uğurlu ev almak isteyenler, taşınmak isteyenleriniz kısmetleri yağıyor arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Bakın çok kısmetli, bereketli, köklü değişiklikler var hayatınızda. Merdiven merdiven, basamak basamak. Onu söyleyebilirim. Bakın timsahınız var, size doğru geliyor. Bakın burada yatan bir atınız var ve hamile arkadaşlar. Hani bu da şans, evlilik açısından söyleyebilirim. Güzel bir kısmetiniz yolda. Çok çok güzel bir kısmet Allah'ın izniyle bakın. İnşallah hayırlara vesile olur canlarım. Evet, hadi kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın, huzurla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi davranmayı unutmayalım arkadaşlar. Sihirli Tarot ve Kahve Dünyası'na Instagram hesabından özel falınız için uğraşabilirsiniz, ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Bay bay. Başka bir videoda buluşmak dileğiyle.